Ankara'daki yolculuğumuz efendim hız kesmeden devam ediyor. Özellikle eğitime önem veren, Almancayı seven, tabii sadece Almanca değil ama bir dil, bir lisan düşüncesinde olan ve eğitime gerçekten gönül vermiş herkesi ekran başına almak isteriz diyoruz. Tabii sadece Ankara'dayız diye Ankara değil. Çünkü online derslerimiz de var. Herkesi ekran başına almak istiyoruz efendim. Yanımızda çok değerli bir isim var. Yılların aslında yöneticisi, eğitim denince sektörde aklımıza gelen ilk isimlerden Edis Selvi Söpe.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bu yoğunlukta bizlere zaman ayırdığınız için asıl biz teşekkür ediyoruz. Şimdi eğitim öğretim dedik, dil dedik ama tabii Almanca, rotamızda ilk Almanca var. Ben biraz sizleri tanımak istiyorum öncelikle Edis Hanım. Ne zamandır faaliyet gösteriyorsunuz, ne zamandır sektördesiniz? Daha sonra da öğrencilerimiz için buradan çok değerli bilgiler alacağımızı düşünüyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Bir kere ülkemizin ileri gelen kurumlarında uzun yıllar idarecilik açısından, eğitmenlik açısından bilgi ve deneyimlerimizi, tecrübelerimizi biriktirerek kendi markamız adı altında kurumumuzu açtık. Hedefimiz gerçekten niceliği bir kenara bırakarak niteliğiyle birlikte kaliteli bir yabancı dil eğitimi vermek amacıyla yola çıktık. Onu da gerçekleştiriyoruz.
Ne mutlu sizlere.
Teşekkür ederim.
Zaten bu yüzden kapınızı çaldık. Burada verdiğiniz eğitimin kalitesi diyorum. Çünkü gerçekten eğitimin de bir kalitesi oluyor ve burada kaliteli bir eğitim söz konusu. Bu eğitimi kaliteli kılan özelliklerinizden ben biraz izleyicilerimize bahsetmek istiyorum. Nelerdir efendim bunlar?
Bir kere öncelikle çağımızı yakalamak üzere modern insana hizmet verebilecek şekilde hem teknolojik açıdan hem hizmetlerimizi onların ayağına götürmek istiyorlarsa gelip kursumuzda hizmet almak amaçlı farklı aşamalarda eğitim veriyoruz. Online olarak canlı derslerimizi tüm Türkiye'deki hizmet almak isteyenlere eğitimimizi ulaştırıyoruz. Ayrıca yüz yüze kursumuzda eğitim almak isteyenlerde de kursumuzda eğitimimizi veriyoruz.
Ankara içi yüz yüze eğitime dahil tabii ki.
Evet, evet.
Peki gelelim. Tabii ki herkesin farklı bir öğretme metodu ve formülü var. Herkesin de öğrenme kapasitesi farklı. Öncelikle kimlere hitap ediyorsunuz? Belli bir yaş aralığınız var mı? Kimler kapınızı çalıyor efendim?
Şimdi öncelikle Milli Eğitim'e bağlı özel bir kursuz. Rusça, Fransızca, İngilizce, İspanyolca ve Almanca olmak üzere dillerin eğitimini verebiliyoruz. Ama ana odak merkezimiz Almanya'ya gidecek olanlara Almanca eğitimi vermek. Sadece Almanca eğitimi değil, ayrıca uluslararası geçerliliği olan sınavlara da bu Almanca eğitimi sınavında hazırlamış oluyoruz.
Almanca sınavını hazırlamak hakikaten dilde üst seviye bir uzmanlaşmış alan istiyor.
Kesinlikle.
Yani az çok birisine dili öğretebilirsiniz ama uluslararası geçerli olan bir sınavı hazırlamak gerçekten hem deneyim hem tecrübe hem birikim hem de uzmanlık isteyen bir alan. O yüzden hocalarımızla, öğretmenlerimiz en önemli basamağımız zaten öğretmenlerimiz.
Tam ona değinecektim aslında, burada nasıl bir kadromuz var? Biraz eğitmen kadromuzdan bahsedebilir miyiz?
Elbette seve seve. Bir kere hakikaten işin uzmanı, dil filoloğu, Alman dili edebiyatı bitirmiş, formasyonu olan Almanca öğretmeni öğretmenlerimizle çalışıyoruz. Bu da yetmiyor. Yurt dışında deneyimi, tecrübesi olmuş, eğitim almış ya da yurt dışında eğitim vermiş ya da günümüzde Türkiye'de akademisyen olarak çalışan üst düzeyde eğitmenlerimizle, hocalarımızla çalışıyoruz. Bu da bizim en büyük şansımız.
Bu sadece sizin değil, aynı zamanda sizleri tercih eden öğrencilerin de şansı olduğunu düşünüyorum ben. Peki gelelim öğrencilerimize. Burada eğitim sistemi nasıl işliyor? Herkesin çünkü öğrenme kapasitesi farklıdır. Ya da bu sınavlara ne kadar önceden hazırlanmamız gerekiyor?
Evet, bir kere A1 seviyesinden en alt seviye A1 seviyesi dilde en üst seviye olan C2 seviyesine kadar eğitim skalamız var ve bu eğitimi verebilecek de öğretmenlerimiz var. Bize gelenler özellikle Almanca'da Almanya'ya gidecek olup, eğitim için gidecek olup, çalışmak için gidecek olup ya da evlilik yoluyla gidecek olanlara bu eğitimi veriyoruz. Her bir aşamada da farklı seviyelerde ihtiyaçlara göre hizmet veriyoruz. Kişiye özel programlarımız var. İşte siz bana derseniz ki bana B1 sertifikası 4 ay içinde gerekli derseniz ona göre bir program yaparak yola çıkıyoruz.
Tam onu soracaktım. Atıyorum gidiyoruz. 2 ayımız var ve 2 ay içerisinde ulaşmamız gereken seviye bu. Yani o an haftada 2 değil de haftada 5 yapıyor muyuz dersleri gibi.
Evet, kişiye özel programlar çıkarıyoruz dediğimiz gibi programımızı ihtiyacınıza yönelik ne kadar sürede tamamlayabiliriz, ne kadar formasyona uygun verebiliriz, onun bir programı çıkarılıyor, sonra da çalışılmaya başlanıyor ve sonunda da gidecek olarak olurken siz o dilin aynı zamanda sınavına giriyorsunuz. Ne kadar başarabildiğinizi de o sınav aracılığıyla görüyorsunuz. Çünkü o sınavdan alacağınız sertifika Almanya'da ya da uluslararası alanda geçerli olan tek sertifika. Bu arada bizden hizmet almak isteyenlerin skalasını söylemek istiyorum. Çünkü son yıllarda özellikle Almanya'da çalışma koşulları açısından yoğun bir kalifiye eleman gidişi var. Bizim de alanımız teknisyenler, teknikerler, mühendisler, doktorlar. Özellikle yurt dışında çalışmak için gidenlere biz dil eğitimi vererek sertifikalarını almalarını sağlıyoruz. Bu da bizim artımız. Artı aile birleşimi yoluyla, yani evlilik yoluyla gidecek olanlara da çok kısa sürede 20 günde ya da 30 saatlik bir programla yine A1 sertifikasına yönelik hazırlıyoruz, sınava sokuyoruz ve eşleriyle Birleşmeleri, gitmeleri, yanlarına kavuşmaları için de aracılık etmiş oluyoruz.
Gerçekten çok güzel bir uygulama. Peki şimdi biraz daha aslında tekrar Edis Hanım sizlere dönmek istiyorum. Geçmişten bugüne kadar yöneticilik anlamındaki eğitim sektörüne gönül vermiş birisiniz. Şu anda da rotadayız ve gerçekten rotamız hep ileri diyoruz dil anlamında. İleriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir efendim? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Evet, bir kere gerçekten kendi markamız adı altında iyi eğitim vermek ama öyle çok yayılmak gibi bir hedefimiz de yok. Kalitemizi koruyarak gerçekten içi dolu, etkin, yetkin bir şekilde eğitimimizi verip ve süreç içerisinde de tabii ki gelecek ne gösterir ona göre de konumlanacağız. Bizim de burada bir sloganımız var, web sayfamızda da onu söylüyoruz. Rotanızı oluşturuyoruz diye, Rota Almanca sayesinde gerçekten de öyle. Buraya gelenlere sadece eğitim vermiyoruz. Yurt dışına, Almanya'ya gidecek olanlara vize danışmanlığımız var. Ayrıca orada çalışmak isteyenlere yönelik işe yerleştirmelerimiz var. Diploma denkliği ve sertifika koşullarını sağladıkları takdirde Almanya'da çalışma imkanı da yaratabiliyoruz bizden eğitim alanlara ya da bu amaçla gelip bizden hizmet almak isteyenlere.
Öncelikle ağzınıza, yüreğinize sağlık, büyüme yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum efendim.
Amin. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Mersi.
Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dil öğrenmekse şayet dediğimiz gibi sadece Almanca tabii ki uzmanlık alanımız ama diğer bütün dillerde de uzman kadromuzla burada rotanızı bizzat Edis Hanım'la beraber oluşturuyoruz diyoruz efendim. Bir dil, bir lisan dedik. Rotamızı çizdik. Bizler yolculuğumuza hız kesmeden devam edeceğiz. Sizin rotanızın adresini zaten verdik. İyi günler dileriz.